Oo. Şey, aa bu sabah açılmıştı ya. Buradan mı gideyim? Ay o da bir var. Gidin.
Bak geliyor hemen. Bak oradan hemen saldırıyor.
Ben buradan gidiyorum. İnşallah. Saklanayım. Saklana saklana. Değil mi baba?
Evet.
Aa, orada hiç kimse yok. İnşallah kendimi. Allah o da biri var.
Gel.
Frank'im ben Frank. Kimse bana kurtulamaz.
Yavaş. Yavaş. Tamam ya, gel hadi.
<laughs> Ben nereden gideyim?
Şunu bitirme. Gel bana doğru gel.
Buradan. Aa saklan. Biz buralardan giderse.
Biraz kıpırdama.
Aa, burada biri var. Tut tut tut.
Hı.
Geliyor. Arkadaş geldi. Bu bizim arkadaş.
Tamam, beraber beraber gidersiniz belki. Evet, yukarı çık sen de.
Aa Dynamike öldü.
Hı.
Dynamike'i bu öldürdü, artık hiç kimse bizi durduramaz.
Tamam. Evet. Yavaş yavaş git, yavaş gel. Evet. Bulutlara girme ya.
Dynamike.
Öleceksin. Ufuk, bulutlardan çıkar mısın?
Burada saklanalım.
Bak arkadaşın da öldü zaten. Çık şuradan şöyle gel.
Baba dur. Eyvah.
Ya çıksana bulutlardan ya. Şu, şu yanına geç o zaman sen de. Bekle orada bekle. Heh, arkadaşınla beraber git. Evet. Üstten dolaş.
Anasını.
Beraber saldır. Bas bas bas. Evet arkadaşlar ve Ufuk Poyraz birinci oluyor. Evet. Takımıyla Ufuk Poyraz, Frank'le birinci oluyoruz değil mi? Abo, puanları ve altınları topluyoruz.
Neymiş?
Değil mi? Gördün mü? Abo. Ne kadar altın ve puanlar aldık ya.
Evet.
Gördün mü?
Mega kutuyu açacağız.
Ya.
Mega kutudan adam çıkar biliyor musun?
E, karakter mi?
Evet, karakter çıkar.
Daha var herhalde oraya da.
Evet de mega kutudan karakter çıkıyor.
Aç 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 onları al hadi.
Evet.
Hmm, Mega karakter mi çıkıyor?
Evet, her zaman.
Hadi bakalım, aferin. Geç yukarıdan devam et.
Biz daha yukarıdayız.
Evet, yukarıda şuradan devam et.
As Ay, o da sonuç var.
Ha, evet, yukarıdan git.
Sonuçta Frank daha güçlü.
Tamam, devam et.
Sonuç.
Devam et, devam et sen boş ver.
Sonuçta Frank daha güçlü. Ben Frank oldum.
Sen en dibe gel, en dibe.
Keşke annemin telefonunda Frank açılsaydı.
Bir şey olmaz, gel aşağıya. Anne telefonda açılmadı mı?
Yani hiç açılmadı.
Hı.
Dur. Orada arkadaşın saldırıyorsa sen de saldır.
Allah, iki tane sonuç var.
Beraber yenersiniz çünkü. Gel şimdi gel.
Gel lan buraya. Al, al.
Gel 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 beraber. Bak kaçıyor. Biriniz oradan, biriniz arkadan, biriniz arkadan. Kaçtı, gördün mü? İki kişi olunca kaçtı. Gitmeyin, gitme, gitme, gitme. Orada arkadaşlar var onların.
Allah öldüler.
Bu yanına gel Ufuk. Bu tarafa gel.
Ama öldüler.
Ya boş ver şimdi, sen bu tarafa gel.
Bu çocuk saldırıyor.
Sen bu tarafa gel. Buradan gel, buradan gel, buradan gel.
Arkadaşım saldırıyor.
Ya buradan gel, saldırsın. Bak şimdi.
İyi mi olduk?
Buradan gelir misin? Aşağı gel. Onlar şimdi tek kalacak onlar.
Tamam baba.
O zaman biz saldıracağız onlara. Değil mi? Şurada bekle bakayım biraz. Şuradan bekle. Evet ve birinci oluyoruz. Gördün mü? Evet arkadaşlar. Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya ve Frank'le puanları toplamaya devam ediyoruz.
Kazandım.
Evet, gördün mü? Frank'le. Evet, şimdi mega kutuyu mu açıyoruz?
Mi? Evet, mega kutuyu.
Yavaş açalım bakalım neler gelmiş. Evet, hadi dokan bakayım.
Bak gözlerini kapat.
Hadi bir sefer dokan görelim ya.
Bak.
Abo, altın alıyoruz. Yavaş, güç puanları, güç puanları.
Şu kutu koy.
Evet ve güç puanlarını alıyoruz değil mi? Evet, güç puanlarını topluyoruz ya.
Yok yine çıkmadı.
Hadi be.
Ba bakalım az kalmış mı?
Evet arkadaşlar, daha var ya. Az kalmış bak.
Bu yaklaşmışsınız.
Evet. Ama sekiz bin puanda galiba açılıyor. Bizim daha var ama ya.
Galiba evet. Bizim daha var.
Tamam mı? Hadi bakalım, hadi bakalım oynayalım.
Açılmamızı on iki kaldı.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya son hızımızla devam ediyoruz değil mi?
On, bir, bir, bir. Devam ediyor.
Aşkım benim. Hadi bakalım nasıl oynuyoruz değil mi?
Evet babacık.
Evet ya. Bir şans öpücüğü verdim sana. Hadi bakalım kazanacak mısın yine birinci.
Baba biz tavukada değiliz, önde. Heh.
Şunu alıp gitseydin ya.
Şimdi yukarıdayız ya.
Evet, alıp gitseydin onu.
Ne yapayım şimdi yukarıdayız.
Neyse, yavaş yavaş git bakalım şimdi.
Orada küçük. Aa, buruk mu?
Botları alırsın değil mi? Evet.
Buruk kek.
Tamam tamam, bak arkadaşım da öldü zaten. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve Ufuk Poyraz'la Brawl Stars serilerimizi izlemeyi unutmayın.
Buruk. Ne? Evet. Burada Sandy var. Sandy çok güçlü.
Sandım var.
Evet, Sandy görünmez olabiliyor.
Hadi. He, beraber mi?
Evet.
Hadi.
Sandy.
Hadi bakalım.
Hem de baba seyir olabiliyor.
Ne?
Allah.
Aşağıya şuradan şuradan.
Evet, gidiyoruz. Aç o kutuyu.
Sonuçlarına kaldığımız yerden devam ediyorum.
Aç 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 aç. Aferin al canları, aferin. Geç alttan hemen geç, hemen geç, çabuk geç. Kurtulalım biz. Ee,
Aç koltuğunu eliyordum.
hadi ya.
Bunlardan sakın.
Evet, bekle şimdi, bekle. Şuralarda bekle. Şuraya gel, şu buraya gel. Ta buralarda bekle, aralarda.
Ne saçım gerçek mi?
Saklan oralarda, arkadaşın gelsin. Evet, ateş et bu taraftan, ateş et, ateş et. Arkadaşın geliyor. Hadi sen de dur. Geç şu tarafa. Evet. Bak, beraber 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 gidin.
Gel lan buraya. Ben geliyorum, beni bir taskın dola
Beraber, evet evet, ateş. Ve ikinci oluyoruz. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la puanları toplamaya ve altınları almaya son hızımızla kadar.
Na. Ne toplamaya? Ne toplamaya? Da devam ediyorum.
Hadi bakalım, bak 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 bak, kaç tane altınımız geldi ya.
Baba ne zaman mega kutu açılacak?
E, demin açtın ya.
Öbür mega kutuyu da açmamışlar.
Aa bak, burayı doldurduğumuz zaman sürekli mega kutu açarız. Sen böyle birinci ikinci olursan ne yapıyoruz?
Ben sonra geri aç. Bir tane daha mega.
Sürekli mega kutu açarız. Gördün mü? Az kalmış hemen.
Ya.
Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, başka bir Brawl Stars oyunumuzda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Ya sıkı.
Kanalımıza abone olmayı ve Ufuk Poyraz'la Brawl Stars serilerimizi izlemeyi unutmayın.
Olmayı ve bildirimini. Kalp kapıkası kurik kurik sevgili kalın, nüfuslu kalın. Bye bye.